Hiser nedir? Bunun İzmir bağlamında önemi nedir?
Az önce bahsettiğim desteklerin içinde firmaların büyümesiyle, gelişmesiyle ilgili bir süreç var. Yani siz bir işletme, hastane, acente olarak önce e, bu işi yapmaya başlarsınız. Belli alanda kurumsallaşırsanız Turquality ya da marka destek grubuna aday olabilirsiniz. Bir de sektörel anlamda belirli planladığımız çalışmalarda Turquality olma potansiyeli olmayan çalışmalar vardır. Ya da olamayacak çalışmalar vardır ya da o süreci tamamlayamayacak firmalar vardır. Burada şunu öngörmek lazım. İzmir'de de bu çok önemli. Siz İzmir'deki sağlık turizm habitatını bir araya getirirsiniz. Bu ekosistemdeki doktor, muayenehane, poliklinik, hastane, üniversite, e, acentayı bir araya getirirsiniz ve dersiniz ki ben İzmir'in uluslararası alandaki rekabetini güçlendirmek için bir proje yapsam ve bu projede öyle destekler olsa ki sektör büyüse, gelişse ve İzmir sağlık turizmi büyüse, İzmir sağlık turizminden istediği payı alsa diye düşündüğünüz ve hayal ettiğiniz kurgunun karşılığı HİSER'dir. Hizmette uluslararası rekabeti geliştirme desteklerinin olduğu proje desteğidir. Az önce de söyledim. Desteklerle ilgili akıl, devlet aklı sizin ihtiyaçlarınızı önceden görmüş. HİSER, hizmette rekabeti geliştirmek için bir kümeleme projesinin destek mekanizmasıdır. İzmir için de bence sağlık turizminde çok önemli bir noktadır. Eğer siz yapmasanız İ G M olarak biz bu konuda sizinle birlikte çalışmaya ve İzmir'de bunu başlatmaya hazırız.